Bülent Hanım'la Mumbai'de e, alışverişe çıktığımızda çok fazla bir alışveriş yapamadık. E, benim de çok içimde kaldı. Onun çünkü böyle çok kumaş alışverişi yapmak istediğini de biliyorum. E, o yüzden e, kendim böyle hani beğeneceğini düşündüğüm bir moda tasarımcısı buldum ve onun kumaşlarını e, odasına getirmesini rica ettim. Bülent Hanım, size bahsettiğim modacı Gayatri, tanıştırmak isterim.
Hello.
Namaste.
How are you?
Good. We're so grateful to have you here.
Burada olduğunuzdan çok dolayı çok memnun.
So today we're gonna show you fabrics.
Yes, please.
Uh, so we show you different types of fabrics. Uh, what looks good according to your body type and your skin tone.
Farklı kumaşlar gösterecek bugün size. Sizin vücudunuza uygun olan renklerden.
Another.
Now this, I'll show you another one. So there's another one, blue and golden.
Too dark.
Too dark. So do you want a light color?
Yeah, uh, this
Daha aydınlık, daha parlak renkler
This one?
fuchsia pink.
istiyor.
Ama tam pink değil tabii o.
She doesn't like satin or...
Doesn't like fat satin. So there's another.
Yeah. How do you call this one?
This one's brocade.
What?
Bu kız inşallah
Brocade?
Okay, brocade.
ayağıma basmaz.
Ba tamam, okay. Basmaz bence de.
Ha, eceline susamış olur.
Yep.
Okay.
<laughs> Yok sana.
<laughs> Söylememi ister misiniz? Yok.
No, no.
Ah yazık.
Bülent Hanım'a bir e, modacı götürdüm. Keşke götürmeseydim dediğim anlar olduğu süreç içerisinde. Yani çünkü çok fazla beğenmedi.
Ben daha bir e, şey tafta.
Onun İngilizcesini çok... How do you call this fabric? The um, touch?
Tafta.
Yeah, this is, yeah, like this is like more on the silk side.
Half silk, half... Uh, yeah. Yeah. Şu an yanımda değil ama getirebilirim isterseniz diyor.
Yani e, peki niye bunları getirdi?
Ha tamam, okay. She's asking, why did you prefer this ones?
Because uh, this is a very nice fabric, and once you like, this is a very good fabric. It also look really nice once you wear them.
Ayol bu sorunun karşılığı bu kadar uzun mu?
It looks really rich.
Aa.
<laughs> Kendini tabii ki savunmak istiyor. Böyle daha zengin duran kumaşlar getirmek istedim kendisine yakışacak.
E,
She cannot wear anything see-through like...
bir de bunu içinin renk
Um, yeah, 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 yeah,
See-through, show something on the bottom, inside.
alttaki siyahı vermemesi için, pardon, no no, kumaş öyle yapılmaz, yere atacaksınız, buradan çekilecek.
yeah.
At yere kız, at yere kız, at yere kız, at yere.
Ben zaten beğenmeyeceğini tahmin etmiştim. Çünkü çok böyle e, kendisine yakışacak, yani daha doğrusu kendisine uygun olan kumaşlar yoktu.
O kumaşlarım nerede benim? Bir gösterelim.
Sizinkiler.
Evet, bir gösterelim.
Tabii ki hemen bulalım. Tabii. Daha çok tüller tercih etmişti nedense. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. E, yoksa normalde sarı e, dükkanında çok güzel, çok kaliteli kumaşlardan yapılmış çok güzel kıyafetler vardı.
Aa, bu.
Ay, çok terledim.
Oje.
Ne yapıyorsun Faik kendi? Dur sakın bana sürmeyesin.
Yok ya alnına alnına bu dili açıdan sürüyor.
Hayır.
Dili açıdan sürüyor.
Hayır. Hayır.
Tabii gel bak beraber sen de.
Ya terledim bir dakika. Aha burnuna mı geldi?
Lan ne oldu oğlum? Akıyor mu lan?
Bakayım. Buralarına geldi ya, bir silelim bir. Uy, oraları sürme sakın.
Yok olmaz o. Yaktı lan. Oğlum niye sürdürdün lan bizi ojeyi? Oğlum bez ver bez.
Ay bir silerim ben. Hiç pe peçete de yok.
Dur.
Peçete. Ay pis onları sürme ya.
Ayna. Sen silsene benimkini boş ver.
Ay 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 yaktı hakikaten. Senin neyine her şeye nane oluyorsun. Valla dezenfekte yapmamız lazım.
Bakayım. Sen de sil.
Hiç sakın elleme sürme suratıma. Dur bakayım.
Lan oğlum niye yanlışlıkla sürdürdün?
Ay sen de bir alemsin.
Oje. Hadi yürü.
Ay, bunu da ben çıkarmam lazım. Yok yok yok. Ay hayret bir şey ya. Kafamıza oje sürdürüyorsun.
Bak onda var.
Bilmediğim bir şey. Bilmediğim bir şey. Niye sen böyle yap? Aa. Ay ne cahil adamsın. Yo no no no.
Bu.
No. Ay bu hindi ya. Ay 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 ay.
Okey.
Ne yaptın gene? Ne oldu? Ha iyi tamam iyi. Bunu ben sürmeyeceğim. Yavaş. Ya makyaj. Öyle yapma ya. Yapma öyle. Ay, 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 ay ne pis adamsın ayol. Makyajımı da çıkarttın iyice.
Yok yok çıkmadı. Neyse ileride çıkartırım gel.
Hayret bir şeysin ya.
Gel. Gel.
Şuraya binelim mi?
Yok yok yok.
Vallahi daha çabuk gideriz otelimize. Onların adı fıt fıt mı? Ha? <laughs> Ay o, o üç tekerleğin adı fıt fıt. Yani çabuk çabuk gidiyor.
Ne fırt fırtı Safiye ya.
<laughs> Evet. O sana küçük gelir hayatım.
Arkadan tut bakayım.
Dön bakayım arkanı, dön dön. Ay bu sana olmaz. Daha genişini al. Ha. X X large.
No X X X X large.
Aa yuh. Ha.
Ne?
Ha.
Bye bye.
Aa, seni tanıdılar Faik.
Tanıdılar beni bak.
Evet, Faik Öztürk diye.
Ya tanıdılar, gördün işte.
Gerçekten.
Her yerde çevremi görüyorsun.
Aha.
Hindistan'da bile herkes tanıyor beni.
Tanıdılar. Ay, herkese selam sabah. Kendine sanki şeyde zannetti, tanındı zannetti. Herkes beni tanıyor falan zannetti. Millete merhaba dedi, muhabbet etti, sohbetler etti. Ya, hediyeli kumaşlar.
Bu mudur? Bu olur mu?
Ha, onlar.
Tamam, okey. Buyurun. Ben de yere atıyorum o zaman. Atabilir miyim? <laughs>
This is a fabric you like. And this is a nice fabric as well.
Yes. I like. Ha, bu tabii parayı alıyor.
Beni biraz utandırdı açıkçası. E, ama e, Bülent Hanım çok kibardı kendisine karşı. Yine de birkaç tane kumaşına bakmayı teklif kabul etti sağ olsun. E, ama e, sanırım modacı daha fazla şaşırdı duruma.
Ay ne modası ayol. Kadın bir şeyden anlamıyor ki. Tülleri getirmiş. Ben de kumaş bekliyorum çıkarılacak bir şeyler çıkacak diye. Tüller gelmiş e, önüme. Tabii bunun altından bu olmaz.
Tabii evet. But it's not like in these colors, like uh, same colors like that. She doesn't like it as well.
So she wants a lighter color in this probably.
Yeah, yeah.
E, olmaz, o ikisi uymaz.
Tabii.
Aynı fuşya çıkacak oradan.
Okay, so yeah, this is a li- shade lighter.
Must be, I see. Yeah, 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 yeah.
This is, yes, this is a fuchsia pink.
Lighter.
This is a lighter shade. This is like a candy floss color. So probably like,
İnşallah ben o çarşı pazar İngilizcemle yalan yanlış kız da diyecek ki
yeah, like same like this.
Yo yo gayet güzel. Ha, yeah.
anlamayacak.
Much more like that.
Yeah.
Şöyle daha iyi değil mi diyor. O renk daha yakın galiba değil mi şeye?
E, no değil, o da değil.
Değil mi? Ha, o da no.
O da değil.
<laughs> It's not.
No, the same color
<laughs> Pardon.
Tam
like this.
<laughs> Çok bana da yeah yeah exactly the same color.
So the same color like this. Okay.
Sorry. <laughs> Tamam, çok pardon. Bana da aynı renk gibi geldi. <laughs> Çok
nerede kumaşlar dedi. Ee, sordum. Ondan sonra işte bunlar. Bu mu dedim çok önemli e, şey modacı. Ay o bu M harfi bile değil. Deli misiniz? Kadro çabuk dedim. Olacak iş değil yani. Ben sıkıldım.
ee, söyleyeyim mi?
Sen yok söyleme, ayıp olur.
Öyle siz bana söylüyorsunuz peki, tamam.
Ee, ay, Türkiye'ye ayıp olur çünkü e, o sanatçıları bu kadar diyecek.
Biz gidelim. Ben benim fikrimmiş gibi. Tabii tabii. Tamam. Yok estağfurullah. Şey, tamam, benim fikrimmiş gibi söylüyorum öyleyse, olur mu?
Yazık. Sen kendiliğinden söyle.
Tabii, okey. Tamam.
Sen kötü ol, ben cici çocuk.
Tabii ben. Tamam peki. Hadi o zaman let's go. <laughs> Yeah, we should go now. And she she's very happy to meet you. And you're gonna bring you're gonna bring the fabrics, no?
Thank you. Nice meeting you. Namaste again.
Daha sonra getirecek
Yes, I will.
Yeah, yeah.
istediğiniz. Evet evet tamam.
Yeah.
I am waiting for you.
Thank you.
Thank you.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.